Merhaba arkadaşlar. Daha önceden hazırlamış olduğumuz bir meyve sepeti natürmort boyaması yapacağız akrilik boyayla. Ee, yavaş yavaş kullanacak olduğumuz malzemeleri paletimize hazırlayalım. İhtiyacımız kadar sıkıyoruz. Lütfen akrilik boya çabuk kuruyan bir boya olduğu için e, ihtiyacımızın dışında fazla boya sıkmıyoruz. Çünkü kullanım dışında kalan, işimiz bittikten sonra artan boya orada kuruma yapıyor. O da hiçbir işimize yaramıyor. Yağlı boya aynı şey değildir. Yağlı boya işimiz bittikten sonra orada kalan boyayı ertesi günde eğer kurutmadıysak kullanabiliyoruz. Çünkü tekrar tekrar kullanmaya müsaittir. Eğer içine yağ ve tiner değmediyse, güzel bir şekilde de saklayabildiysek yağlı boyayı tekrar kullanma ihtimalimiz var. Ama akrilik boya öyle değil. Şimdi ben birkaç resim yapacağım için boyaları paletime hazırlıyorum. Siz e, yine de benim yaptığımın tamamını aynı şekilde yapmayın. Ben hızlı bir şekilde bir çalışma yapacağım. E, sizin görebilmeniz için boyanın hepsini buraya hazırladım. Ee, örneğin biz elmayı boyayacaksak, elmayı hangi renk yapacaksak sadece o elmanın boyasını hazırlayalım. Başkasını sıkmayalım. Çünkü elmayla uğraşırken diğer boyalarımız kuruyacaktır. O yüzden ona fırsat vermeyelim. Evet. Şimdi elmadan başlayalım. E, boyamız yeterince ince ise su kullanmamıza gerek yok. Eğer çok katıysa, mesela şu an siyahımız biraz katılaşmış galiba, kurumaya başlamış, ağzını açık da unutmuş olabiliriz ama beyazımız, sarımız, kırmızımız gayet iyi. Maviler de sıkıntı yok. Onlar da iyi. Ee, akrilik boya yağlı boyaya geçiş basamağıdır. Ee, o yüzden yağlı boyada yaptığımız çalışmanın aynısını akrilik boyayla da yapabiliriz. Ya da akrilik boyayla kullanış tarzımızın aynısını yağlı boyayla da yapabiliriz. Burada tek fark, birisinde su, birisinde yağlı, yağ kullanıyoruz. Akrilik boya su bazlıdır. O yüzden suyla inceltiyoruz ya da yıkıyoruz. Evet. Elmamızdan başlayalım.
Boyamızı kullanırken dikkat ediyoruz. Su kullanmamaya çalışın kağıt kullanıyorsanız. Çünkü e, kağıt üzerine yapmış olduğumuz çalışmalarda su çok çabuk bir şekilde kağıt tarafından emildiği için çabuk bir kuruma oluyor. O yüzden mümkünse boyamız yeterince ince olsun ve su kullanmamaya çalışın. Fırçamı yıkamıyorum. Sarıyla işim bittikten sonra hemen birbirine kolay bir şekilde kaynadığı için eğer kuruma olursa, yeterince istediğimiz kıvamda karışma olmadığı takdirde hemen su takviyesi veya sarıyla tekrar boyayı birbirine kaynatabiliriz. Şu an ben su kullanmadan bu işi bitirmeye çalışacağım. <clears throat> Dediğim gibi yağlı boya mantığını kullanmaya çalışacağım burada. Boyayı bol alıp su kullanmadan bitirmeye çalışacağım. Kırmızının ciyak tonunu elde etmemek için biraz sarı kullandım. Işığı bu taraftan vurmaya çalıştığım için de şu an gölge kısımlarına çok az siyah ekliyorum. Yine onu da kırmızıyla yumuşattım. Çünkü siyahımız biraz sert olduğu için çok koyu bir ton çıkarmasın dedim burada.
Evet, elmamızın işi bitti. Hemen fırçamızı yıkıyoruz. Bezimizle güzel bir şekilde siliyoruz. Ondan uzakta bir yere çalışmam gerekiyor. Hemen yakınında bir yere çalışmayacağım. Uzakta olan bir şey yapalım. Çünkü o henüz yaş olduğu için hem elimiz değebilir hem de fırçamız değebilir. Hemen arka tarafındaki muz. Fırçayı kullanırken dikkat edin. Mümkün olduğu kadar yukarıdan kullanmaya çalışın. Elinizi böyle yatırmayın. Yukarıdan serçe parmağınızla fırçayı havaya kaldırmaya çalışın. Bazen beyaz kullanmamıza gerek kalmıyor. Çünkü e, kağıdımızın beyazını kullanabilirsiniz bu konuda. Size böyle bir yardımcı olsun. Beyaz yerleri sanki beyaz kullanmışsınız gibi gösterebilirsiniz. <clears throat> İsterseniz bir de beyaz çalışayım oraya. Şöyle. Daha sonra buralara yeniden döneceğim. Evet. Ee, arkadaki elmaya geldi. Bir de turuncu portakal yapalım. Evet, sarıyı biraz fazla kullanalım burada. Yaptığımız çizimin ya da çizim yapmış olduğumuz bir çalışmanın üstünde çalışırken sınırlara dikkat ediyoruz. Sınırların dışına taşmıyoruz. Çünkü o sınırlar bizim çalışma alanımızı gösteriyor. Onun dışına taştığımızda istemediğimiz bir görüntü oluşuyor. O yüzden mümkün olduğu kadar fırçamızın ucuyla yapmaya çalışıyoruz. Dışına taşmamaya çalışıyoruz. Evet. Başka bir fırçayla şu şekilde ufak doku elde etmeye çalışıyoruz.
Fırçamız, evet, işimiz bitti. Yıkıyoruz. Evet, sırada üzümlerimiz var. Mor bir üzüm yapalım. Evet, moru da şurada nasıl bulacağımızı göstereyim. Mavi, kırmızı ve biraz da beyaz. Evet. Şöyle daha yakından göstereyim. Mavi, kırmızı ve beyazın karışımı mor. Beyazı fazla kullandığımız zaman biraz lilaya çalacaktır. Kırmızıyı fazla kullandığımız zaman daha başka bir tonunu elde edeceğiz. O yüzden şöyle hepsini yakın yapayım ki e, tek başına bir renk kullanmayacağız burada. Evet, güneşi bu taraftan vurdurmuştuk. Evet, hepsinde aynı yere ışık vurdurmaya çalışacağız. Geri dönüp oralara başka bir renk dokunma ihtiyacı olmasın diye mümkünse fırçamızın ucuyla çok dikkatli bir şekilde yapalım ki hiçbir şey vazgeçilmez değil. Ee, hata yapabiliriz, küçük kazalar yapabiliriz. Küçük yapmış olduğumuz bir çalışmayı bozarsak yeniden yapmaktan çekinmiyoruz veya onu nasıl düzeltebiliriz çözüm üretiyoruz. Önce beyaz bırakacak olduğumuz yeri boş bırakıyoruz. Evet. Üzümlerle işimiz bitti. Arkada yeşil bir e, galiba biber var. Şimdi o bibere başlayalım. Hemen sarımızı kullanıyoruz.
Buraları beyaz bırakıyorum. Çok az mavi alıyorum. O maviyi yeniden sarıyla karıştırıp istediğim ton yeşili elde etmeye çalışıyorum. Evet, fırçamı yıkayıp buradaki tonlamaya tekrar dönüyorum. Biraz beyaz karıştırıp ışığa yakın olan kısımları parlatıyorum. Evet, şimdi sepetimize geldi. Genelde e, hardal veya kahverengi ağırlıklı bir ton olur. Şimdi burada kahverengiyi bulalım. Daha doğrusu açık kahverengiyi bulalım. Biraz sarı, biraz kırmızı. Önce turuncuyu elde edelim. Açık bir renk elde edeceğimiz için önce turuncuyu elde edelim. Dikkat ettiyseniz boyanın hepsini kullanmıyorum. Uçlarından alıyorum ve hala boyalarım kirlenmedi. Ve paletimin her tarafını da kirletmedim. Çünkü ben başka renkleri de bulabilecek olduğum ortam yaratmaya çalışıyorum. Kenarları temiz kullanmaya çalışıyorum. Çok az siyah. Evet, sarı, kırmızı, siyah. Kahverengiyi elde ediyoruz. İstediğimiz kıvamda kahverengiyi elde edene kadar hem renk ekliyoruz hem de karıştırıyoruz. Evet, bu bizim ana rengimiz kahverengi, açık tonda. Ee, biz bunu tonlama yapacağımız için yavaş yavaş üstüne diğer renklerden ekleme yapacağız. Evet, bu şekilde hasır bir sepet, tek tek Bu tarz çalışmalarda isterseniz iki fırça kullanın. Çünkü fırçanızı sürekli temizlemek zorunda kalmayın. Hem açığını hem de koyusunu aynı anda yapabilirsiniz. Evet, şimdi ben koyu kısmı içinde şöyle azıcık siyahla kahverengiyi şurada karıştırıyorum. Koyu kısmında bu şekilde tonlamayı bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü hasır olan kısımları elde etmeye çalışıyoruz. İşimiz yavaş yavaş bitti. Şimdi küçük rutuşlar yapıyoruz. Tonlamalara yardımcı olacak renkler ekliyorum. Çok temiz renk atmak zorunda değilim. Bazı yerlerde fırçamızın kiriyle yapmam bu iş için daha uygun.
Evet, natürmort boyama işimiz bitmiştir. Ee, akrilik boya kullanarak su fazla kullanmadık çünkü boyamız kaliteli, istediğimiz kıvamdaydı. Yaptığımız çalışma böylece bitmiştir. Şimdi aynı çalışmayı sizler de yapmaya çalışın bakalım. Kolay gelsin.